Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde boyu küçük, işlevi büyük olan kahramanlardan bir tanesi Chang'e var. Biliyorsunuz kendisinden pek haz etmem, hatta nefret ettiğimi söyleyebilirim. Ama yeni çok çok sevimli bir kostümü gelmiş. Bir tadına bakmazsak olmaz diye düşündüm. Pikimiz fena değil ama karşınınki erken oyunda daha güçlü oldu. Aldous'umuz, Kaja'mız var. Orta oyun late'de güçleniyor bunlar. E bir de arabamız var. O da dört level olmadan pek bir şey yapamıyor. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Bir de arkadaşlar zahmet olmazsa beğeni tuşuna bir dokunup abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bir de beni çok çok mutlu ve bahtiyar edersiniz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Sağ olun, var olun efendim. Şimdi e, bize bir tane nazar boncuğu lazım. Ben bunu hep alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir düz vuruşuna bakmak istiyorum. Benim de ilk oyunum. Hmm, yumurta atıyor. Paskalya yumurtası konsepti. Anladım. Aga be, aklıma Metin ikideki Paskalya eventleri geldi. Bir tane de bot önerelim cooldown. Ne diyor? Kaderde Cedric'i yenmek de varmış. Kardeşim yenebilirsin. Niye yenemeyeceksin ki? Kimse yenilmez değildir ama maçın daha başı, bunu söylemek için erken değil mi? Yine de sen bilirsin be kardeşim. Arabamız dayak yedi. Baboş be. Mid'den niye başladın ki? Bunu almamız lazım ama Helkurt'umuz aşağı gitti ya. Nasıl alacağız? Baboş git bak, öleceksin. Lan oğlum be. Arabasın be çikolatam. Yani pek bir şey yapamazsın. Keşke ormancıyla takılsaydın da beni sola bıraksaydın. Onun tankı daha güçlü. O yüzden pek de bir şey yapamıyorum. Dürtmekten başka yapabileceğim bir şey yok. Helkurt geldi, oyna. Agresif oyna. Tam safı gitti. Bunu oyna. Zıplamasına at. Taş da attı. Tam kaynaklarını aldık. Güzel oldu bu. Helkurt'umuz alt tarafa doğru rotasyon attı. O yüzden biraz geç kaldı ama neyse, sıkıntı yok. Beni de koruyamaz araba. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Yavaşlatma alacağım ya. Yavaşlatma ile en azından kendimi korurum. Bu zıpladı aslında. Bunu değerlendirmemiz lazım da. Hasarımız çıkmaz seninle. Helkurt'un bizi görmesi, tamamlaması lazım. Beni bir dört yap. Geliyorum aşağıya. Aldos'a dive atıyorlar. Geldim brom. Ölme ölme ölme. Geldim geldim geldim. Geldim.
Gel gel siteyi al.
Ult is ready.
Alırsın onu. Güzel. Oo, verdim ultiyi. Ah be araba, ah be araba, ah be oğlum. Dört olmadan güçlü değilsin işte. Kaplumbağa da gidiyor. Oo. Yavaşlattım onu. Güzel. Oo. Abi Yuva'yı ne vuruyor? Ne yavaşlatıyor bizi?
Attack the turtle.
Kaplumbağa gidiyor bu oğlum. Niye yukarı gittin kel kurt? Nasıl bir rotasyon attın?
Attack the turtle.
Bıraktı kaplumbağayı bak. O da alamadı. İyi güzel. Durumumuz fena değil ama karşısı biraz önde. Birlikte oynamamız lazım da.
Ult is not ready.
Arabamızın çok fazla işlevi yok şu an. Benim dikkatli oynamam lazım. Fiskeyi de attık. Bak darlıyor ormanı. Gel gel. Müsaade etmeyelim ona. Çok agresif yapıyorlar. Bak eritirim onu gel. Verdim ultiyi. Verdim ultiyi. Zıplaması yok. Tamam devam et devam et. Aynen öyle aynen öyle. Attım köyü. Güzel. İşte böyle abi. İzin vermeyin onun öyle agresif yapmasına. Al ormanını.
Attack the turtle.
Şu kaplumbağayı bizim almamız lazım.
Enemy missing.
Buraya ulti açacağım ben ya. Şöyle verelim ultiyi. Oo, Pascal yumurtası atıyor ultide. <laughs> Güzelmiş güzel. Sevdim bu işi. Yani bildiğiniz tam Paskalya konseptinde. Bas bakalım. Bas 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 bas.
Attack the turtle.
Şu kaplumbağayı artık hani bir oynasak. Arkadaşlar. Nereye götürüyorsun beni? Keseriz bunu. Tam ultisi de gitti. Devam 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 devam.
Ult is not ready.
Oo, oo, yemeyin onu yemeyin onu. Araba araba. Bir şey yapamam ki daha fazla. Oğlum çok ortada kalıyorsun be. Yavaşlatmaları da fazla. Çek şunu kaça, kaça çek. Aynen oğlum. Güzel. Harika. İşte böyle. Kesemez kesemez güzel. Saldıralım saldıralım. Ultim dönüyor.
Not ready.
Devam etsene, ultim dönüyor.
Geri çıktılar herhalde. Şuraya bir ulti atmak istiyorum ya. Lan oğlum araba yengeci sürükledim be. Alacaktım onu da. Hem de ultiyi böyle ayrıntısına bakacaktım ama neyse.
Attack the Lord.
Tamam kardeşim ya. Gelmeyiz, kızma kızma. Maske almış. Kaplumbağa alıyor takım da. Umarım çaldırmazlar. Mid kuleyi vermem. Yavaşlatmam da bitti. Güzel. Değnekle var ya, aşırı derecede kanser bir kahraman oluyor bu. Çok yavaşlatıyor. Akayı alta gidiyor. Aldos bro. Dikkat et. Bana hasar için şimdi parlayan asa lazım. Şunu önerelim. Ne yapıyor? Tarıyorum onu. Tarıyorum. Tarıyorum. Yavaşladı yavaşladı. <laughs> Kardeşim böyle bir şey yok. Tek mi sandınız elemanı ha? Vur şuna da. Vur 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 vur. Devam et devam. Bir canı. Kesersiniz herhalde. Aha. Kesemediniz mi onu? Gel. Lan. Ah be oğlum, ne yaptınız? Saldırsana ona. Saldır saldır, ultim geliyor.
Well played.
Koşuyor onunla. Gitmedi geri. Ultiyi veriyorum. Devam et devam et devam et. Yavaşladı yavaşladı. Güzel. İyi ki değnek almışım ilk eşya. Gerçekten çok yavaşlatıyorum. Aldous. Bro çık çık çık. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Lan bir canı be. Kes şunu. Bunda ulti var. Bunda ulti var. Şuna da vur, şuna da vur, şuna da vur. Vur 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 vur. Devam et. Lan mana yok be. Hel kes şunları be. Verdim ultiyi. Güzel. Harika. Bizim bir tur manayı doldurmamız lazım. Farmım iyi. Yukarıdaki A D carry çok kasılmış ama. Hiç düşmemiş. Kaja onu aslında düşürse bir tur güzel olabilirdi de. Safı var. Hmm. Onu düşürmek lazım. Bizi de boşlamak istemiyorum. Yuve itliyor. Boşlarsak direkt alır kuleyi. Mid kule çok çok önemli. Gel kaplumbağaya, gel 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 gel. Seri gel seri gel seri gel, direkt alalım. Aynen, devam et devam et. Devam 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 devam. Helkurt gel artık oğlum.
Battle spell in cooldown.
Alırsın alırsın, devam. Şunu benim almam lazım. Bunu bana salsana. Mana yeniliyor bu zaten.
Parlayan asa da bitti, güzel. Geldim geldim. Yavaşlattım onu. on numara. Şu midi yarmamız lazım beyler beyler. Şu midi yarmamız lazım bizim. Birlikte fightlasak. Aslında ne alsam ne alsam. Esarete gerek yok. Esaretlik bir takım yok ama. Bilmiyorum, alabilirim. İki ulti yok. Oynamamız lazım hadi. Beyler şuna. Kaçı çek oğlum çek oğlum. Akayı çek, keserim direkt. Ultim var. Lan oğlum be. Onda ulti yok aslında. Çekersen direkt keseriz bak hadi. Çekseydin keşke, biraz agresif oynasaydın, neyse. Kristal alacağım ben ya. Seviyemiz falan da iyi. Yavaşlattım. Vur bir tane. Harika. Güzel güzel. İyi oldu. Şu A D carry'i de bir tur düşürsek var ya şahane olacak bak. Geliyorum oraya dur. Geldim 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 geldim. Vur. Güzel. Aynen bu iyi oldu işte. A D carry düştü.
Ult is not ready.
Yavaşlatmaya baksana. <laughs> Yürüyemiyor bile.
Ult is ready.
Çok fena yavaşlatma ya. Blue gelecek.
Ult is not ready.
Şu Blue'yu artık alma vaktimiz geldi bizim ya. Karşısı çok Blue aldı. Bir dızlamayalım mı bunu artık?
Attack the Lord. Ult is not ready.
Oh yarasın.
Enemy missing.
Blue'umuzu alma vakti geldi. Şimdi ben bunu daha karşıya vermem.
Your team destroyed a turret.
Aslında Lord da var ya. Bir kişi eksikler ama gelişmişi de bekleyebiliriz. U V'leri var çünkü o da oyun soğutacak bir karakter. Artı Granger var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çılgın. Hız basıyor bir de. Aynen devam et. Ya yediremedim ya. Zıplamasını da atmıştı ne güzel de direkt ulti bastı. Öyle zıpladığı zaman direkt değerlendirmek istiyorum. Çünkü kaçamayacak. Yavaşlatmayı yedi an kaçamayacak. Zıplamasını da verdiğinde hata yani bunlar da işte az bir hasara ihtiyacım var destekleyecek. Öyle olursa güzel olur. Verdim ultiyi. Oo, o da çok yavaşlatıyor ya. Az bir dokunduğu zaman aşırı yavaşlatıyor Yue. Çık çık çık.
Kristalimiz de bitti. Şimdi bize bir tane fırtına lazım. Düz vuruş yapacağım biraz. Artı hareket hızını çok etkiliyor. Çek şunu. Çek be oğlum. Buff'ımı alayım hemen ben kaçar. <laughs> Bu buff benim abi. Bu buff bizim.
Ult is not ready.
Şunu da sat. Efendim kardeşim. <laughs> Alma. <laughs> Kardeşim o benim buff'um bir kere, tamam mı? Tapusunu getiririm. Bizim buff'umuz o. Devam et şuna. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Çarp araba. Harikasın. Verdim ultiyi. Çık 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 çık. Oo. Abi Yuvey var ya, bizim on katımız yavaşlatıyor. Yuvey daha kanser.
Battle spell in cooldown.
Çok fazla yavaşlatması var.
Attack the Lord.
Lord Lord beyler. Bak. En büyük hasarlar eksik. Gelin şu Lord'a. Aldous. Ah be oğlum. Verdim ultiyi. Yedi bu. Yavaşlatma yedi. Ultiyi de yedi. Güzel. Ah be Helkurt. Ah be oğlum. Şu Lord'a gelsen ne güzel alacağız işte. Gelişmiş Lord bir de. Ya foto alacağım. Kardeşim fight'ta ne fotosu alacaksın? Gözünü seveyim. Fight diyoruz. Buff'ım da geliyor. Şunu hemen kıtlamam lazım. Aa, yarasın. <laughs> Bu da yavaşlatmaydı. Şunu biraz dürteyim. <laughs> Yürüyemiyor ki. Çok fena ya. Granger ulti attı. Ne alaka? Bak şu Lord'u alalım beyler. Arkadaşlar bak eksiklerdi. Şu, ben mi alayım Lord'u bak. Vur şuna ya. Tankla da ben alayım bari ultiyle.
Battle spell in cooldown.
Pençe yok diyor. Umarım çaldırmazsın Helkurt bunu. Yavaşlatırım onu. Ah be, değmedi. Değse çıkartırdık aradan. Götür bakayım beni de. Nereye gidiyorsun? Beyze sokma sakın. İndir beni, indir indir indir. Vur şuna. Vur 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 vur. Lan oğlum. Ne yaptınız ya? Keseriz bunu. Güzel.
Ah be araba. Lord alttan geliyordu. Hel ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan oğlum ne yaptın? Yedi ultiyi bu. Adalet alacağım ben ya. Direkt hasar vereyim bunlara. Tamamlarlar herhalde üstünü. Hasarım çok güzel çıkıyor benim de. Direkt full can adama girdi yani. Hiç gerek yoktu. Lord aldık. Boşa gitti şimdi. Şu Bloom'u alayım ben. Adamlar da farmlayacak şimdi. İşin kötü tarafı U V'leri de var. Soğutuyor zaten.
Ult is ready.
Gel kardeşim çek. Çek gönlün olsun. Hadi çek. Oyununa odaklan ama. Lan ne yaptın? Şunu keselim. Yavaşlattım. Ulti açabilirim bunu. Oo, U V'yi de açtı. Yani kardeşim oyun uzamış. Sen de foto istiyorsun be güzel kardeşim yani. Özel modda çekeriz oyun bitince. Oyununa odaklan, gözünü seveyim. Satıyorsun, adam çekiyor işte. Oyununa odaklan. Kıralım burayı hadi. Açalım bu kuleyi. Güzel. Gelir mi? Aa geliyor. Öldü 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 öldü. Vur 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 vur. Güzel. Bunu da keseriz. Devam devam devam. Arkası yok. Güzel. Bir daha kes. Harika. Bitirmemiz lazım. Hadi beyler. Şunu gör, şunu gör. Aynen. Devam devam devam. Safı da gitti. Güzel. Oynamamız lazım. Hadi eksikler bak. üç eksikler. U A farmı alıyor ama ya. Oo. Şunu da yakalamamız lazım. Farm yok ki, bitmeyecek oyun ya. Nasıl bitecek ki bu oyun? Lord almamız lazım. Büyük minyonlar lazım. U V'nin eritememesi için minyon çıkacak. O dalgayı alsam aslında aşağıya minyon geçirmezsek güzel olur. Base'den çıkartmayız onları. Site kalırsın oradan aynen. Araba geliyor. Güzel. Tarıyorum. Eridi eridi eridi. Eridi lan, bir tane vurun. Ghost'una da bir tane vur. Lan oğlum. Oraya bir şey yapamam ki. Çok gittiniz be.
Ultim dönüyor. Kaja tut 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 adamı tut. Lan oğlum o nasıl fiske? <laughs> Lan oğlum.
Sorry.
Sattınız be. Minyon almam lazım benim. Lan oğlum öyle bir sattınız ki. Farmı aldım ama bitiremezler. O kadar da girmezsiniz be. Bu Cedric bilmiyor. Okey kardeşim. <laughs> Öyle bir yere giriyorsunuz ki. Zaten adamı eriten benim. Biz öldükten sonra ulti atan Cedric mi olur? <laughs> Kardeşim ben iki tane ulti attım ama yine de sen bilirsin. Şu chat'i kapatacağım ya. Çok boş muhabbet dönmeye başladı. Farmı da alalım. <laughs> Ben yaşadığım sürece rakip de bitiremez. Farmı alırım böyle. Bak bak. Şu ayakkabıyı satıp bana bir tane Zhonya verdi. Ne olur ne olmaz. Ben ölmek istemiyorum. Ölürsem satıyor takım. Kaybederiz. Lord da var. Devam. Tarıyorum. Yavaşlattım yavaşlattım. Lan oğlum.
Ult is ready.
Of. Bana fokusluyor direkt U V'de. Onun yavaşlatmasını yedim mi? Kötü oluyor. Helghost'unu kestin ama işte kendin de öldün. Devam devam geldim. Güzel. Lord alalım. Lord alalım. Lord Lord Lord. Çarpımız yok ama nasıl alacağız ya? Aldous da aslında alabiliriz diye düşünüyorum. Gelsene Aldous. Aldous. Gel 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 gel. Aynen devam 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 devam. Vereceğim ultiyi de devam et.
Ult is ready.
Güzel. Umarım çaldırmayız. Harika. Şimdi e, bu Blue'yu benim almam lazım. Mana sorunum var. Aslında bu kar sopasını hasara çevirebilirim. Arkadan vuracağım zaten. Kajamız niye öldü be? Lord aldık, yine biri öldü. Şunu sat. E, büyü nüfusu alabilirim ya. Şunu alacağım. Akıllı asa. Full A P'yim. Vurduğumu yok ederim de. Lord alıyoruz. Biri sürekli ölüyor. Ölmemesi lazım. Yani birlikte oynayıp bitireceğiz ne güzel. Ölmeyin abi. Basit. Lord'da girmemiz lazım direkt. Bu çok agresif yapıyor.
Hadi araba güzel bir çarp oğlum. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Of! Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör. Tam arkası yok. Devam et, devam et. Ne yapıyor bu? Satıyor, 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 satıyor. Kes bunu. Aynen. Devam et. Bir daha kes. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Fiske. Lan oğlum bir saniye be. Ah be abi bir saniye. Ya tam fiskem geliyordu. Kes onu. Yine bitmedi. <laughs> Kafayı yiyeceğim, yine bitmiyor. Yuve'yi öldürmemiz lazım bizim oyunu bitirebilmemiz için. Nexus'ları kaldı bir tek ama akıllı alsaydım satsam ne yapsam, Zhonya mı alsam geri ya. Fiskesiz yakalandık da. Aslında güzel de konum alıyorum ama. Ne yaptın lan? Oğlum öyle kesemez. Aa, bir canı kaldı. Aslında Kaji o fiskeyi Yuve'ye atsa var ya. Efsane olacak da. Helkurt'umuz gene öldü. Oy oy. Şu akıllı asayı ya da adalet birini satıp Zhonya mı alsam geri ya, ne yapsam? Beni koruyabilecek hero yok. Şunu sat. Kar sopası ver. Fiskem var ama güvenemedim yani, ne olur ne olmaz. Akıllı asada zaten büyü nüfusu var. Aynı zamanda hareket hızı da var. Ayakkabımın yokluğunu aratmaz bana. Zıpladı. Yavaşlattım onu. Bak zıplaması yok beyler. Arkadaşlar. Fiske yok bunda da. Lan oğlum nereye gittiniz? Vur şuna vur. Fiskesi yok fiskesi. Aynen. Güzel işte böyle. Bir daha kes. Harika. Eksikler. Yuve'de ulti de yok. Haydi saldırmamız lazım arkadaşlar. Bitsin şu oyun artık. Yani çok uzadı. Bak bak. Beni peşliyor. Bak bak şuna bak bak. <laughs> Lan oğlum git. Akai'ye bak, full bana fokus şu an. Benim ölmemem lazım, ölmemem. Saldır saldır saldır.
Ult is not ready.
Tarıyorum. Ne yapıyor bu? Satıyor bak, satıyor satıyor satıyor. Gör şunu. Yavaşlatacağım şimdi onu. Güzel. Yürüyemiyor yürüyemiyor. Devam devam devam. Öldü o. Harika. İki eksikler. Haydi oynamamız lazım beyler. Haydi. Çarp araba. Lan oğlum Nexus'a nasıl çarptın? Farmı aldı adam gene ya. Lan oğlum güzel çarpsaydın. Lord gel Lord. Lord Lord. Yuve'yi tutuyor minyonu her türlü. Gel şu Lord'u alalım, büyük minyonlar çıksın. Gel gel gelin lan gelin, hızlı hızlı gelin şuna.
Thank you.
Ne bitmez oyunmuş arkadaş ya. Karşıda Yuwei, bizim takımda ben. Çok böyle hani hem slow hem de minyon konusunda çok fenayız. Kaçıncı Lord oldu bu? üç mü dört mü belli değil. Artık biri Lord alınca ölmesin, gidelim güzel güzel bitirelim. Şimdi bu kar sopasını da satabiliriz aslında. Ee, pasar. Aslında esaret gereksiz ama alsam iyi olur. Çok öyle ağımlı şamlı can çalan bir hero yok ama hiç çalmasınlar. Tarıyorum bunları. Minyon da aldım birazını. Lord da midden geliyor. Haydi. Sıkışma. Oğlum ne yaptın?
Okay.
Ölme. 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 Lan Aldous. <laughs> Ya. Biri ölecek ya. O Lord'u alınca biri ölecek ya. Oynamamız lazım. Haydi. Minyonlar kocaman bizim. Haydi. Beni peşliyor. Beni peşliyor. Kes şunu. Çıkart aradan. Çıkart çıkart çıkart. Yavaşlattım. Güzel. Bir tur daha keselim onu. Devam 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 devam. Harika. Ona da devam. Q atacağım. Q atacağım. Of. Devam devam devam. Haydi. İki eksikler haydi. üç ve üç. Tarıyorum tarıyorum onu. Güzel. Devam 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 devam. Milyonlar büyük. Haydi oğlum tankla. Kesiyorum bunu da. Harika. Vur kuleye vur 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 vur. Sonunda ya. <laughs> Sonunda ya. Bitmeyecekti yine. Abi Lord alıyoruz. Biri sürekli ölüyor. Eksiyiz. Yuwei'nin yavaşlatması zaten. Ben hani arkadan vuruyorum. Takımda savaşçı olduğu zaman çok zor bir durum. Biliyorum, kendimden biliyorum. Ben de oynadığım için. Ama biri ölüyor yani. Hep Lord aldığımızda bu kötü, iyi bir şey değil. Bitiremiyoruz. Uzuyor böyle. on bir on üç oynamışız. <laughs> Vallahi güzel oyundu. Bayağı keyifliydi. Epey de uzadı. Bir, bir türlü bitmek bilmedi dediğim gibi. Kostüm de güzel arkadaşlar bu arada. Böyle Paskalya yumurtası tarzında. Paskalya event tarzında.
Ben deneme kartıyla oynadım ama alacağım. yüzde otuz altı da hasarımız var. yüz kırk K hemen hemen. Güzel bir hasar. Bu şekilde arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım zevk almışsınızdır. Hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.